Kanka bugün cumartesi, ne yapacağım ben şimdi ya? Çok canım sıkıldı aslında, biliyor musun? Canım mı sıkıldı? Kanka ne yap biliyor musun, ben sana söyleyeyim mi? Ne söyleyeceğim? Sizin ev kaçıncı katta? yüz ellinci katta, ne oldu ki? Oğlum yüz elli ne lan? Oğlum çok eğlenceli olacak biliyor musun dediğim şey? Ne diyeceksin ki? Oğlum ne diyecektim biliyor musun? He, ne diyeceksin? yüz ellinci kattan atlasana diyecektim. Niye atlayayım oğlum, sen manyak mısın? Evet manyağım çünkü. Ya. Tamam tamam. Atlayacağım. Ben sana minder getiririm. Minder? He, minder. Böyle altına koyarım. Min... Ben yerde dururum kanka, tamam. Ama gitme, tamam mı? Gitmem gitmem. Tamam ben gidiyorum eve. yüz ellinci katta görüşürüz kanka. Görüşürüz. Kanka minder hazır. Oğlum bura bayağı yüksek lan. Ne yapacağım şimdi, ben atlayacak mıyım? Tabii oğlum, ne dedik be? Biz bugün cumartesi eğlenme günü, o ama okul falan da yok. Hi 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 hi. Ha doğru lan, hadi atlıyorum ben. Ya hak, vallahi atladım kanka. Ben seni görmüyorum, neredesin? Ana gördüm lan. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? Kanka yardım et, çok yüksek. Aa! Acayip yüksekten düşüyorum şu an. Çok yüksek kanka, kafam koptu. Başardım minderin içine düşmeyi. Minder dediğim bu muydu? Bu nasıl minder ya? Minder değil mi kanka? Ya kes. Seni skibidi tuvalete çevireceğim. Allah Allah, bunlarla mı? Evet. Bunu sana vururum adam, adam olursun. Emin misin adam olacağıma? Oğlum skibidi tuvalet gerçek değil, tamam mı? Saçma sapan bir şey, anlamıyor musun ya? Şunu al. Heh, tamam güzel oldu. Kafası uçtu, yerin dibine girdi. Ha ha hi ha ho hi ha ma ho ha ho ha. Oğlum senin arkandaki şeyler ne lan? Sen onları boş ver de. Mahalledeki en çok gol sayısı kimde? Ondan haber ver. Ne diyorsun oğlum? Rafadan Tayfa'daki bölüme mi ışınlandın sen? Kimsin sen? Sen bir öl ha. Tamam, bu eşyalara şimdi bakacağım ben. Oğlum bu nasıl eşyalar lan? Şimdi sen göreceksin. Benim iki canım vardı. Bu şişeyi de buraya koymuştum. Şimdi öl. <clears throat> Aa! Onu kim yaptı lan?
Lan sen mi yaptın? Evet ben yaptım. Benim iki canım vardır. Biri Rafadan Tayfa, diğeri Tom ve Jerry. Anladın mı? Vallahi hiçbir şey anlamadım ama git. Tekmeyi sana vurayım mı istiyorsun? Şimdi göbeğimin gücünü gör. Bu eşyalara kimse dokunamaz. Bu direği de sana böyle. Ha ha ha. Benim en çok sevdiğim T R T çocuk şeyi de. Ne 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 ne. Kanka YouTube videonu hiç beğenmedim. Niye lan? Ne vardı ki videoda? Çok silahlı şeyler vardı. Ben de sana silah getirdim. Ne sıkıyorsun? Hayırdır? Kime bakıyorsun oğlum? Sen ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Bir şey mi oldu kanka? Ayağına sıkayım bir akıllan. Aa! Oğlum nasıl oturacağım ya? Nereye? Hastanedeki koltuklara. Ya yürü git ya. İşte bu kadar kolaydı. Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın lan bebe? <laughs> Atom bombası saldırısı. Ne? Ne diyorsun oğlum? Öyle bir şey olması imkansız. Anlamıyor musun? Aa! Bunu nasıl başardı lan bu? Oğlum bu bombaların hepsini nereden buldun? Vallahi bilmiyorum ya. P U B G oynuyordum, hepsini buldum. P U B G ne lan? Oyun. Silah oyunu. Vallahi ben de bilmiyorum. Daha yeni başladım ya. Kanka al şu bombayı ben. Aldım. Şimdi yukarı fırlat. Açıp mı fırlatayım? He, doğru. Güzel. Fırlattım. Oğlum beni nereye gönderiyorsunuz lan? Şimdi ben patlayacağım. Anlamıyor musunuz siz beni? Oğlum vallahi çok patlıyorum ya. Bana ne? Şimdi seni bu bombalarla yok edeceğim. Hayır. Hayır. Heh. Ya rüyaymış ya. Ay, ne, ne kadar da gerçekçi gibi geldi ya. Neyse uyumaya devam edeyim. Hmm. Oğlum gel okula geç kalacağız. Of anne ya biraz daha uyuyayım. Ya biraz daha uyuyayım. Döverim oğlum. Bak baban da burada kemerle seni döver. Ne kemer mi? Birazdan yedi nokta dokuz deprem olacak. Ne diyorsun lan? Tövbe desene. Allah Allah küçücük şeysin zaten, bir vursan uçacaksın öbür dünyaya. Hey. Bebeğimi çıkartan benim o gün.
Çok şımarıyor ha bu. Oğlum bu kim ya? Kim kim oğlum? Ya sen bir çıksana şuradan. Ha? Aa! Sen kimsin? Neden deprem olacak diyorsun? Niye Pumpkin'in dediği doğru, niye tövbe etmiyorsun? Çok saçma değil mi? Benim adım yok oğlum. Sen tokat hak ediyorsun ha. Sen tokat hak ediyorsun. Neye oturuyorsun sen? Ne bileyim ben. Ben de bilmiyorum ki, bilsem oturmayacağım. Şimdi buradan kalkıp seni geberteceğim. Beni öldüremezsin. Aa, ne oluyor lan bana? Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Hayır. Sana bir şey diyeyim mi? Ne diyeceğim biliyor musun? Ne diyeceksin ne? Atom bombası düşme saldırısı. Hayır. Saçmalama. Artık kemiğim bile kalmadı. Tebrik ederim. Tebrikler. Oğlum burada niye hep ceset var lan? Aa, galiba kanka burası Pumpkinlerin yedi yüz elli iki milyon yıl önce terk ettiği bir şehirmiş. O yüzden yedi yüz elli iki milyon yıl önceki ölen insanlar böyle burada ölmüş. Lan şuna bak, bu ne? Merhaba ben kol. Aman pardon ayağım ben. Şimdi sana tekme atacağım. Konuştu mu lan o? Evet kanka, kaçmak B planı uyguluyorum. B planı ka ne? B planı ne ya? B planı. Ne B planı? O da ee, kaçmak. Şimdi senin başını keseceğim. Hazır ol. Ben sana hazır ol demedim mi lan? Niye hazır olmadın? Konuşmayı da unutmuş. Hem de seni unutturacağım lan bu dünyadan. Geri git sen be. Aa, sen de git. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya yine rüya gördüm ben. Niye ikide rüya görüyorum ya? Yeter artık.